Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bu testimizin çözümünü yapacağız. Hemen başlayalım. İrrasyonel sayılar, gerçek sayılar. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi rasyoneldir? Bu bir demek. Bu karekökten çıkmaz, çıkmaz, bu da çıkmaz. Karekök iki bölü on demektir. Bu da çıkmıyor, bu da çıkmıyor. Dolayısıyla sadece bu rasyoneldir. Bu, bu olduğuna göre bu kaçtır? Kök yetmiş beş, kök yirmi beş ile kök üçün çarpımı demektir. Bu beş demektir. beş çarpı kök üç. E, kök üç dediğimiz şey bir virgül yediye yaklaşık değeri eşitmiş. beş çarpı bir virgül yedi yazıyorum bunun yerine. Çarparsak beş ile bunu, on yedi ile beşi çarpsak seksen beş oluyor herhalde. E bunun virgülünü koyarsak bu olur. Aşağıdaki hangisi rasyoneldir? Bu irrasyonel sayıdır. I harfiyle gösteriyoruz. Bu irrasyonel sayıdır. Bunu bir bakmamız lazım. elli altıdan beş çıkarıyoruz. Bölü devreden bu var dokuz. Yani elli bir bölü dokuz. E bu zaten kesir. Bildiğimiz kesir işte, rasyonel Q. E, iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bu sayısı rasyonel sayı olduğunda x kaçtır? E, buraya sıfır yazsam kök altmış olmaz. Kök altmış bir olmaz ama kök altmış dört olur. Bu sekiz demektir. Hocam sekiz nasıl rasyonel oluyor, kesir oluyor? Paydasına bir yazarsan sekiz bölü bir olur. Cevap Ceyhan. E, üçüncü soru kök on iki sayısı ne ile çarpılırsa? Kök on iki ne demektir? Kök dört ile kök üçün çarpımı, yani iki kök üç demektir. Şimdi iki zaten bildiğimiz iki ya da zwei Almanca. Kök üçten kurtulmam lazım benim. Bunun ne olduğunu biliyorum, bunun ne olduğunu biliyorum. Kök üçte kurtulmak için bununla çarpmam lazım. Kök üç ile çarparsam kök üç kök üç normal üç olur. Yani kök dokuz bu. Bu sayı neyle toplanırsa sonuç rasyonel olur? Abi beş eksi bu ne demektir? dört kök iki. E bu dört kök iki ise buna bir de bunu eklersen artı dört kök iki eklersen x'i birbirini götürür. Geriye bu kalır. Bu beş bölü bir işte kesir. Bu rasyonel sayının karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? üç yüz yirmi yediyi yazıyorsunuz çocuklar. Şu devretmeyen otuz ikiyi çıkarıyorsunuz. Aşağıda virgülden sonrası aşağı ilgilendiriyor, burayı ilgilendiriyor. Bir tane devreden, bir tane devretmeyen, bir tane dokuz, bir tane sıfır. üç yüz yirmi yediden otuz ikiyi çıkarırsak yirmi yedi çıkarsan üç yüz, yirmi yedi çıkarsan beş, iki yüz doksan beş bölü doksan. Şıklarda var mı? Yok. Neden? Kaplumbağa deden. Sadeleştirmek lazım. Kaçla sadeleşiyor? Bunu beş ile çarpsan, bunu beş ile çarpsan bu mu oluyor? Herhalde bu oluyor ya. Bakalım iki yüz doksan beşi beşe böleyim. beş kere beş yirmi beş, kırk beş, yok elli dokuz şuymuş. Aşağıdakiler hangisi rasyonel sayı olduğu halde doğal sayı değildir? Bu bir rasyonel sayı değil, irrasyonel sayı. Bu bir rasyonel sayı. Bu üçtür. Önünde de eksi var. Eksi üçtür. Eksi karekök, eksi dokuzun karekökü diye bir şey göremezsiniz. Bu bir rasyonel sayı da değil, irrasyonel sayı değil. Bu hiçbir şey. Böyle bir şey yok. Bu sekiz demektir. E sekiz doğal sayı. Bu da doğal sayı ama bu tam sayı negatif olduğu için.
Geldik son iki soruya. Aşağıdakiler hangisinin sonucu rasyonel sayı değildir? on ikiyi buna bölersen kök dört olur. E bu da iki demektir. iki bölü bir. Bunu buna bölersek kök dokuz olur. üç demektir. üç bölü bir. Bununla bunu çarparsak kök dokuz ile kök içinde dokuz ile dört bölü on demektir sıfır virgül dört. Eğer bunları çarparsak e, ne olur? Bu üç olarak çıkar. Bu iki olarak çıkar ama kök on kalır. altı bölü kök on, yani bu irrasyoneldir. Q. Bunlar rasyonel. Rasyonel. Buna bakmadık. Bakarız. Bakılabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu ile çarpıldığında sonucu rasyonel sayı olur diyor. Önce bunun ne olduğunu bulayım. on ikiden şu devretmeyen biri çıkarıyorsun. Aşağıya şunun yerine bir tane dokuz yazıyorsun. Karekök içerisinde. Yani bu ne demek? on bir bölü dokuz. on bir bölü dokuz. E bu ne demektir? Karekök on bir bölü karekök dokuz. Yani karekök on bir bölü üç. Şimdi bölü üç beni rasyonel sayı olmasına engel değil. Fakat kök on bir engel. Kök on bir ile çarparsan bu ifadenin yanına durduk yerde bir tane kök on bir. Yani böyle bir şey yok matematik, durduk yerde buraya bir şey ekleyeyim diye ama hayal kuruyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.